Arabesk müziğin önde gelen isimlerinden olan Hakan Altun, genç nesil tarafından da sevilerek dinleniyor. Hakan Altun on üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş iki tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlkokulu bitirdikten sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı'na girdi. İstanbul Teknik Üniversitesi Sosyal Bilimler dalında master yaptı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında askerliğini Ankara'da yaptı. Seda adında bir de kız kardeşi var. iki bin sekiz yılında beyin tümörü ameliyatı geçirdi. Ameliyattan sonra on iki yıl beyin tümörüyle yaşadığı öğrenildi. Bir süre tedavi gören Hakan Altun taburcu olmuştu. Hani Bekleyecektin, Sevemedim Ayrılığı, Telefonun Başında ve Ağlamak Yok Yüreğim şarkılarıyla hafızalara kazınan Hakan Altun'un babası da kendisi kadar ünlüymüş. Hakan Altun'un ailesine dair bir detay herkesi şaşırttı. Altun'un babası da kendisi kadar ünlü çıktı. Hakan Altun'un babası eski futbolcu Arap Hasan lakaplı Hasan Altun'dur. Hasan Altun iki bin on yedi yılında hayatını kaybetmişti. Doğma büyüme vefalı olan, Vefa Spor'da futbol oynayan, yetmiş altı yaşında yaşlılığa bağlı yaşamını yitiren Hasan Altun, son yolculuğuna Fatih Camisi'nden uğurlanmıştı. Futboldaki performansıyla gönüllere taht kuran Hasan Altun'un cenaze törenine çok sayıda ünlü isim katılmıştı. Bizler de Hasan Altun'a Allah'tan rahmet diliyoruz. Hakan Altun şu sıralar Sibel Can ve Hüsnü Şenlendirici ile birlikte güzel bir program sunuyor. Bizler de başarılarının devamını diliyor, kendisini severek dinliyoruz.